Fatih'teyiz. Bugünkü sorumuz yerel seçimlerde Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi desteklersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam rahmetullahi berekatüm.
Abicim. Abicim İstanbul seçimine yaklaşıyor. Murat Kurum, AK Parti, C H P'den İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
<laughs> Kim olacak ya? AK Parti.
Niye abi?
Ya dünyada böyle bir adam var mı ya? Tayyip gibi bir adam.
Yok mu abi?
Dünyada böyle bir adam var mı? Bilmiyorum, göster.
İmamoğlu ben varım diyor abi.
Ya bırak Allah, onlarla bir şey olmaz ya. Onlarla ya bırak Allah, onlarla bir şey olmaz ya.
Kılıçdaroğlu ben varım diyordu.
Yazık ya. Gözüne baka baka yalan konuşuyor ama onu kabahati yok. Milleti yok, onlar kabahati yok. Göz. Milletin gözüne baka baka yalan konuşuyor. Yüzde kırk sekiz geliyor, adamı yalanıyor. Kurdası yüzde elli iki geliyor. Bırak istifa çek git ya. Millet iyilik yaramıyor gözü. beş lira veriyor şey günü. beş lira on lira versin. Bayram günü ikramiye alıyorum. bir lira verdi. Allah bereket versin diyorum. Verecek arkandan kadın verecek tabii, cebimden mi veriyordu bak. Bir Allah razı olsun ya. Adam ne yapsa adam <laughs> yaranamıyor. Böyle bir insanlar olur mu Allah? İmamoğlu ne yapıyor Allah? Bir dikili ağaçları var mı ya? Al. Hacı amcam benden daha ona sor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Amcam benden sor. Daha yaşlı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam mübarek.
Dayıcığım, İstanbul seçimleri yaklaşıyor. Murat
Yaşlı.
Bu adam olmasa var ya, bu adam şey bir bu adam
Kurum'la İmamoğlu aday olsa, Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu aday olsa İstanbul'a kimi tercih eder?
Murat kim? Yahu kardeşim, C H P'den millete hayır var mı? Ne yaptı dört senedir?
senelerden
Ya bir un kapanı geçidini anca seçim bitene kadar dört senede zor tamamladılar. Millete perişan ettiler. Bunu, bunlardan ne hayır gelir?
Dünyada ilk aynı anda on metroyu inşa ettik dedi.
Ya hep palavra, reklam.
ya bunlar osuruyor, yalan ya.
Adam bir sürü para veriyor, reklam yapıyor, kendini kazandırıyor. İş, icraata bakalım, icraata. Yerin altını köstebek gibi kim yaptı bunu? Hangi de belediye yaptı? Hangi parti yaptı? AK Parti yaptı. O kadar ya.
Teşekkür ederim.
Başka yok. Teşekkürler.
Dünyada böyle bir adam var mı Allah aşkına ya? Adam yatıyor kalkıyor. Adam gece beş saat uyuyor. Bu adamımız var ama aynı bizi Filistin'den, Gazze'den kötü olacaktık biz. Gerçekten daha kötü. Adam niçin ya?
Sağ ol abi.
Ben bu Gazi meclis istemem diyor ya. Böyle bir <laughs> böyle. Ama onun kabahati yok hocam. Onun memleketin yarısı Müslümanlarda birlik, daha doğrusu. Müslümanlarda iş yok. Müslümanlarda birlik yok.
Müslümanlarda var da başındaki idarecilerde yok.
Ha, işte, işte, ha işte. Müslümanlarda birlik yok.
İdareci, idareciler hepsi Amerikan yanlısı. Yani eğer burada iki milyar Müslüman var, bir olsaydı oraya bir bomba atamazdı Amerikan.
Kalkıyorlar. O kadar ya, o kadar ya.
Kim atabilir ya oraya bomba?
Sen ne diyorsun ya? Dünyada böyle bir adam.
Türkiye yeter Allah'ın izniyle.
Adam
Teşekkür ederim.
<laughs> Allah Allah razı olsun.
adam gözler benden mi geçtiler? Gece beş saat uyuyor.
Hangi
Allah, o adam elli beş, elli dört doğumda elli beş doğumda gözler ayak gece beş saat uyuyor. Böyle bir adam ya. Alanı yok, yalanı yok, hurdası yok. elli, elli, öyle böyle gece gündüz yalan konuyu yüzde elli iki işte güzel oluyor. Böyle bir şey var mı ya? İstifa çek git ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin, iyi günler, Allah'a emanet olun.
Başkası, aa, sağ olun, Allah razı olsun.
hangi
İstanbul seçimlerinde Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu aday olsa AK Parti, C H P kimi destekleriz?
Ben şimdi ne diyeyim bilmiyorum ki kimi destekleyeyim.
Biri AK Parti'nin adayı Murat Kurum, biri de C H P.
Tarih. AK Parti istemem.
Biri de C H P'nin adayı İmamoğlu.
Ben İmamoğlu'nu isterim.
Neden?
Onu çok, onu çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Her şey hareketlerini seviyorum.
Devam diyorsunuz.
Evet, devam.
Sağ olun. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu aday olsa İstanbul'a kimi tercih ederiz?
Ben Kılıçdaroğlu'na verirdim.
Bitti abim o.
O zaman kullanmıyorum.
Kullanmıyor mu?
İşlerinde bir insanoğlu var, o da Kılıçdaroğlu.
Yerel seçimlerde Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu AK Parti C H P aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmam.
Neden?
Sosyal demokrat, ben de solcu.
Teşekkür ederim.
İnadına Cumhuriyet, ölümüne Cumhuriyet.
Sağ ol abim. Yerel seçimlerde Murat Kurum'la İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Adam gibi adam abi.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul aday olsa AK Parti C H P'nin adayları kimi tercih eder?
Fevkalade birisi. Murat Kurum'la kim dediniz?
İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum canım.
Neden Murat Kurum?
Çok genç, çok dinamik, çok yetenekli. Ee, bir de arkasında reis var. İyi götürür diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa AK Parti C H P kimi tercih ederiz?
AK Parti.
Yani Murat Kurum tercih eder misiniz?
Evet.
Nedeni var mıdır?
Hep AK Parti'ye verdim, yine AK Parti'ye verdim. Nedeni bu. Başka bir şey yok.
Vatandaş pahalılıktan bahsediyor, geçinemiyoruz diyor.
Yani normaldir.
Evet.
Yani tüm dünyada pahalılık var. Sadece Türkiye'de değil.
Sadece Türkiye'de değil, her yerde.
Aynen.
Burada mı yaşıyoruz?
Yani Türkiye'nin ne, ne petrolü var, ne doğalgazı var, satacak hiçbir şey yok, ihracatı yok. Tabii pahalı olacak. Bu devletin elinde olan bir şey değil yani.
Evet. Oy kullanabiliyoruz ama.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler. Murat Kurum AK Parti C H P'den de İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
Ee, ben İmamoğlu'ndan yanayım.
Neden İmamoğlu?
Çünkü İmamoğlu yatırım, yaptırımlarını görüyorum. Mesela Mansur Yavaş, C H P'nin yaptırımlarını görüyorum. Ama AK Parti yanlış anlama hep çalıyor. Açık açık çalıyor.
Evet.
Yani evet. Şimdi AK Parti gelirse üstüne gene çalacak. Gerek yok yani.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İstanbul seçimleri yaklaşıyor. AK Parti'den Murat Kurum'la C H P'den Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
Bana sorarsan Murat Kurum.
Neden abi?
Neden? Şimdi yine hemşerimdir. Biliyorum ne olduğunu, ne yaptığını iyi bildiğim için onu söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Beyefendi merhaba. AK Parti'den Murat Kurum'la C H P'den İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Kurumu.
Neden Kurum?
E şimdi kurumun daha önce yapmış olduğu bir şeyler var. Gördük yani. Şimdi İmamoğlu dört senedir, beşinci seneye gidiyoruz. Sana soruyorum yani. İstanbul'a ne yaptı? Ya bana bir tane göster. Yani şurayı yaptı de, o zaman şey yapayım yani. Yani yok, bir şey yok yani. Hani olsa, bir şey yapmış olsa, bir şey gösterse, diyelim ki bir de bunu artık şey yapalım. Ama maalesef yani. Ama Murat Kurum'un bir evveliyatı var. Bir şeyler yaptı. Gördük. Onun için ben Kurum derim yani.
Teşekkür ederim. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim.
Neden?
Yani ikisinin arasındaki farka baktığın zaman onun İstanbul'la alakalı bireysel olarak daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum.
Buyurun.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. AK Parti'den Murat Kurum'la C H P'den Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Adam gibi adam. Halkla ilgilenen, vatan- vatandaşın derdinden derman olan çok mükemmel bir insan.
İmamoğlu da vatandaşın derdinden anlıyor.
Ya ben öyle diyeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Murat Kurum AK Parti, C H P'den Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
Ben ne onu tutuyorum ne onu. Ben doğuluyum. Fakat ben elimi vicdanımdan Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Nedeni var mıdır abi?
Sebebi var. Ekrem İmamoğlu yüz yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde İstanbul'da adaletli davranan, yolsuzlukları önleyen ve üzerine baskı olduğu halde onu engellediler. Fakat halka ulaşım olsun, e, kireçler olsun, ezilen insanlara yardım olsun, her yönüyle dört dörtlük her zamana desteklerim.
Yeşil Sol Parti'yi destekliyorsun sanırım abi.
Evet.
Peki aday çıkarsa İstanbul'a Yeşil Sol Parti İmamoğlu da verir misin?
Hayır.
Herkes onu merak ediyor.
Vermiyorum.
O zaman Yeşil Sol Parti.
Ama Yeşil Sol Parti kazan, kazanamaz İstanbul'a. Yine hangisi güçlüyse yine biz onu tercihle Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abim.
Sağ ol.
İyi günler. Hanımefendi merhaba. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa var mı bir adayınız?
Kimden kim?
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
Nedeni var mı?
Beğeniyorum.
Çalışmalarını.
Görünüşü, konuşmaları, yani tarzı.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarını da beğeniyorum.
Bu yüzden Murat.
Hayırlısı olsun. Evet, Murat Kurum.
Sağ olun. AK Parti'den Murat Kurum, C H P'den Ekrem İmamoğlu aday olsa kimi tercih ederiz?
Ya şimdi AK Parti dedin de e, şimdi tabii ki e, İmamoğlu'nu tercih etmem. E, çünkü partisi de kendisinde e, bana göre bana ters geliyor da. Şimdi Murat Kurum e, tamam mı, AK Partili ama daha iyi adaylar var. Daha öne çıkacak, kazandıracak, halkın tercihini yapacak, e, yani yönlendirecek insanlar var.
Murat Kurum aday gösterse?
Ya şimdi mecbur kalacağız, oy vereceğiz ama hoş bir şey e, değil yani.
Yani daha iyi biri olsa tercihin, ama Murat Kurum olsa da mecbur vereceğim.
Tabii ki daha iyi, daha iyi var. E daha önceki seçimde Binali Yıldırım'ı koydu. Olmaz yani. Koca başbakanlık yapmış.
Aklınızda biri var mı abi?
Var tabii ki. Şimdi geçen e, şeyde Sancaktepe Belediye Başkanıydı galiba. İsmail Erdem. Bu insan çok güzel e, yani hizmetleri belediye başkanlığı yapmış yani şimdi bir de. Belediye başkanı bu e, yani belediyeciliği biliyor. Belediyeden gelme. Sancaktepe'yi bak ne hale getirdi. Yani çalışmış şimdi bu adam, şimdi Murat Kurum tamam partiden ama ben partiden bu adamı getiriyor. Olmaz yani.
İstanbul seçimleri yaklaşıyor. Murat Kurum'la İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kim tercih ederiz?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Yok, değişim istiyorum.
Değişim istiyorsunuz.
Evet.
C H P'de bir değişim oldu. Özgür Özel geldi. Nasıl buldunuz?
Evet. Memnunum.
İyi.
İyidir.
Teşekkür ederim.
Eskiye göre daha iyi.
Sağ olun. <laughs> Teşekkürler. Yerel seçimler yaklaşıyor. Murat Kurum AK Parti, C H P'den İmamoğlu. Aday olsa kimi tercih ederiz?
<laughs> Ben C H P'liyim.
Evet.
Anlaşılmıyor mu kim oldu?
Yani Murat Kurum mu? İmamoğlu mu? Neden abla? Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Asla İmamoğlu'nu tercih etmem.
Murat Kurum AK Parti'den aday olsa? Olur. Teşekkür ederiz. AK Parti'den Murat Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki.
Neden abi?
E, görmüyor musun halimizi? İstanbul Belediyesi çöktü. Borç batağına soktu. Kaç yıl ödeyeceğiz? yirmi yıl mı ödeyeceğiz? yirmi beş yılda mı ödeyeceğiz borcu?
O kadar.
E işte belli.
Belli.
Evet. Görmüyor musunuz icraattan da? Otobüsler yürümüyor. Tramvaylar arıza etmeye başladı. Ömrünüzde gördünüz mü tramvayın arıza ettiğini?
Sağ ol abi.
İyi günler.
Teşekkür ederiz. Merhaba hanımefendi. Turkish? Arabi, okey. Beyefendi merhaba. Abim Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Ee, çok güzel bir soru. Vallahi e, ondan başka da adaylar olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şu an ikisini soruyoruz. Altından
İkisini soruyorsunuz. Vallahi İmamoğlu biraz puan kaybetti gibi geliyor bana. Murat Kurum daha ama Murat Kurum'dan daha önemli isimler var AK Parti'de diye düşünüyorum.
Kim var?
Mesela Ergün Turan var.
Evet.
Ee, Fatih Belediye Başkanı.
Fatih Belediye Başkanı.
Yani teşkilatta bir sürü insan mutlu.
Peki Murat Kurum aday gösterseler destekler misiniz?
O. E, tabii ki destekleriz. Yani desteklenecek birisi.
Teşekkür ederim.
Tabii rica ederim.
Sağ ol abim. Siz abim, Mur- YouTube kanalıyız abim. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
İlk, ilk başta gelen.
Murat Kurum.
İlk başta gelen. Siz Ekrem söylediniz ama. İlk, hayır, Ekrem İmamoğlu tek geçerim.
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu. Evet pardon. Tamam. Neden abi?
Başka da hiçbir zaman öbürlerinin S M S'i bile okunmasın. Bu kadar.
O kadar.
S M S'i S M S'i bile okunmasın. Hala orada çıkıp konuşuyorlarsa biraz yere bakmalar lazım.
Teşekkür ederim.
Utanmak için.
Sağ ol abi. AK Parti'den Murat Kurum, C H P'den Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kim tercih eder?
AK Parti'den
Murat Kurum, C H P'den İmamoğlu. Neden?
İmamoğlu'nu tercih ederim. E çünkü biraz çalışması fena değil, iyi.
Memnunuz diyorsun.
Ben memnunum yani.
Bu yüzden İmamoğlu.
Bu yüzden İmamoğlu'nu.
Teşekkür ederim.
Başka sorunuz varsa sorabilirsiniz.
Canın sağlığı, teşekkür ederim.
Kendinize iyi
Hanımefendi merhaba.
Merhaba, ne kanal, hangi kanal?
AK, YouTube kanalı AK Parti'den Murat Kurum, C H P'den İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kim tercih ederiz?
Kimi tercih ederim?
Evet.
C H P'ye çok çok sevindim gittiği için. Anladım, isim vermiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Hayır. Ay. İnşallah şeyle gider. İmamoğlu da gider.
Peki İstanbul'a İmamoğlu'yla öz, şey Murat Kurum aday olsa?
Ben sana bir şey söyleyeyim ama televizyona falan çıkartmayın ha.
Çıkaracağım ablam, zaten yüzünü göstermedim.
Oo!
Artık şu yaşlılar gitsin de genç dinamikler gelsin.
İmamoğlu genç.
Ama gördük Fatih'e ne yaptı? Ne yaptı?
Peki Murat Kurum'a verir misiniz?
Tanımıyorum.
AK Parti'nin milletvekili adayı.
Bak tanımıyorum.
Cevdet tamam.
İyi bir insansa, adam gibi çalışacaksa gelsinler. Bu yaşlıları hakları alsınlar.
Teşekkür ederim.
Sakın çarpma beni bak.
Yayın, yayınlıyorum abla.
Aa.
O kadar konuştuk, yayınlıyorum. Tamam yayın.
Mültecileri kim gönderiyorsa, kim gönderiyorsa Ümit Özdağ'a da çok selam olsun.
Evet.
Seviyoruz onu.
Aleykümselam. Ablacığım YouTube kanalıyız. AK Parti'den Murat Kurum, C H P'den İmamoğlu İstanbul'a adaysa kimi tercih eder?
Ben İmamoğlu'nu tercih ederim.
Nedeni var mıdır?
E, çünkü e, artık e, İmamoğlu'nun yapması gerekir. Dürüst bir insan. Engelleniyor da bari bu engeli kaldırır ortadan.
Bu yüzden
Ha, bu yüzden bize artık hizmet etsin yeter. Hep aynı yüzleri görmek istemiyoruz artık. Biraz yeni düzen olsun, yeni düzen gelsin. Onun için İmamoğlu'nu tercih ediyorum.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler. Hanımefendinin vermiş olduğu oyla anketimiz Fatih'te sona ermiştir. Teşekkürler.